Herkese merhabalar. Bugün sizlere beş dakikada işkembe nasıl temizlenir onu göstereceğim. Daha önceden hazırlamış olduğum bir videoydu. Milyonlarca kez izlendi ve çok beğenildi. Hazır Kurban Bayramı da geliyorken tekrar böyle paylaşmak istedim. Ee, burada işkembem var. İşkembemi güzelce yıkadım ve kaynar suyum var. Kasemin içerisine kaynatmış olduğum sudan döküp bir tane böyle e, ilaç olan aspirinden bir tane ekliyorum. İyice böyle karıştıralım. Aspirinimiz güzelce erisin. Aspirinimiz eridikten sonra hazırlamış olduğum işkembeyi direkt içerisine alıyorum. İşkembeyi önceden yıkadım. Sadece böyle kaba pisliğini aldım, yıkadım yani. Herhangi bir işlem uygulamadım. Kesmeden direkt böyle bütün bir şekilde suyun içerisine ekliyorum. Ee, suyun altında kalması için üzerine böyle bir ağırlık falan kapatmanızı öneririm. Ee, suyun üstüne çıkmasın diye, tamamen böyle suyun altında kalsın diye. Suyumuz böyle az geldiği için ben tekrar su ilave ediyorum. Yani su miktarı işkembenin büyüklüğüne göre değişiyor. Ee, aspirini sadece bir tane kullanıyorsunuz. Hatta böyle aspiriniz yoksa evde e, parol da kullanabilirsiniz. Bir tane parol da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bir on on beş dakika boyunca bekletiyorsunuz kaynar suyun içerisinde, ilaçlı kaynar suyun içerisinde. Bir on on beş dakika sonra hemen böyle alıyorsunuz elinize. Ben böyle e, eldiven kullandım. Elimi attığım gibi görüyorsunuz direkt böyle o üst katman soyuluyor resmen, böyle kendi kendine soyuluyor. Hiç böyle e, bıçağa falan da gerek kalmıyor. Direkt böyle elinizi sürdüğünüzde kendi kendine soyuluyor. Görüyorsunuz, böyle bir tane yakın çekim gösteriyorum. Direkt böyle elinize attığımız gibi hemen böyle kalkıyor. Bu şekilde bıçak falan kullanmadan, hiçbir şey kullanmadan sadece ellerinizle dakikalar içinde işkembenizi temizleyebilirsiniz. Bu arada ben böyle e, küçük baş işkembe kullandım. Yani e, kuzuydu galiba. Kuzu işkembesiydi. Onu kullandım. E, böyle koyun, kuzu bunlar da e, çok güzel e, fayda sağlıyor. Yani sonuç alıyorsunuz. Hemen böyle temizleniyor. Ama böyle büyük baş, dana olsun, inek olsun onlar da pek işe yaramıyor. Çünkü onlar böyle bayağı büyük ve kart olduğu için pek bu işlem işe yaramıyor. Onlar da başka işlemler yaptım. Onu da sonraki videolarda göreceksiniz. Onları sizinle paylaşırım. İzleyebilirsiniz onları da. Ama böyle e, aspirin veya parol e, kullanmak istiyorsanız böyle kuzu olsun, koyun olsun bunları çok güzel bir şekilde temizliyor rahatlıkla. Onları temizleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi büyük başlarda pek işe yaramıyor. Onu da e, diğer videolarımda göreceksiniz nasıl temizleyeceğinizi.
Bu videom böyle baya böyle milyonlarca kez izlenmişti ve baya kişi de e, çok beğenmişti. E, çok güzel böyle dönüşler aldığım için, yorumlar aldığım için hazır yine böyle Kurban Bayramı geliyorken tekrardan paylaşmak istedim. E, kurbanlarınızı kestikten sonra böyle işkembelerinizi rahatlıkla e, işkence olmadan temizleyebilirsiniz. Yani zorlanmadan e, direkt böyle rahat bir şekilde temizliyorsunuz. İşkembemin hepsini temizledim. Şöyle kaseme aldım, görüyorsunuz. Tertemiz, bembeyaz. Hiçbir yerinde hiçbir leke kalmadı veya bir kalıntı kalmadı. Direkt temizledim. Şimdi diğerine geçeceğim. Bu böyle kat kat diyoruz biz buna. Böyle katlardan oluşuyor, katmanlardan oluşuyor. Yani böyle katlarını tek tek ee, temizliyorsunuz böyle. Eğer bunu daha önceden temizlediyseniz biliyorsunuzdur. Yani temizlemesi çok zor. Böyle katlardan oluştuğu için tek tek katları çevirip e, arasını temizliyorsunuz. Hiç böyle kalıntı kalmayacak şekilde temizliyorsunuz. Yapımı biraz zor yani. Onu bile gayet güzel temizledi. Sadece böyle elinizle alıyorsunuz. Tek tek katları çevirip güzelce kaldırıyorsunuz. Bıçağa falan gerek kalmıyor veya başka bir şeye gerek kalmadığı için bunu da böyle dakikalar içinde temizlemiş oluyorsunuz. Zorlanmadan e, gayet rahat bir şekilde temizliyorsunuz. Görüyorsunuz aradaki farkı. Bir taraf temizlendi, bir taraf temizlenmedi ve çıkan e, katmanları da görüyorsunuz. Böyle işkembenin üstünden aldığımız katmanlar bunlar. Şimdi ben kat katımı da temizledim. İyice yıkayıp birazdan geliyorum. Bu arada bu videonun daha çok kişiye ulaşabilmesi için paylaşırsanız çok sevinirim. Eğer hala kanalıma abone de değilseniz abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Paylaştığım tariflerden ve bilgilerden anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açın. İşkembemi güzelce yıkadım, görüyorsunuz. Tertemiz oldu, böyle bir çarşaf gibi, yeni yıkanmış bir havlu gibi tertemiz görüyorsunuz. Dakikalar içinde zorlanmadan veya başka bir şey yapmadan işkembenizi rahatlıkla temizleyebiliyorsunuz. Ben böyle video çektiğim için her detayını göstermek için biraz da böyle yavaş yavaş hareket ettim. Buna rağmen bile çok kısa sürede temizledim. Siz direkt böyle evde yaptığınızda inanın ki böyle bir on dakika içerisinde en fazla komple on dakika içerisinde işkembeniz bembeyaz tertemiz olacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın.